Sayın YouTube, merhaba. Şu an YouTube canlı yayınındaki sayın izleyicilerimle beraber şu an sayın Wuthering Waves karakterlerinin sayın ultilerini saya saya izleyeceğiz. Bugün bir sürü şeyden bahsettik Wuthering Waves ile alakalı. İşte bir sürü videolar, yani YouTube'da videolar tabii ki bunlar süreyle falan filan farklı zamanlarda gelmiş olabilir. Biz hepsini peş peşe Wuthering Waves'den bahsettiğimiz aralıksız bir gün oldu. Bugün arkadaşlar Wuthering Waves'de, ay pardon elim çarptı. E, karakterlerin e, ultilerine ve animasyonlarına falan filan bakacağız. Önce bütün beş yıldızların ultileri, animasyonları falan filan. Ondan sonra da bütün karakterlerin ultilerine de bakacağız. Şu an ekranda gördüğünüz karakterin ismi Yinlin. E, Wuthering Waves'de ikinci e, banner'la gelecek karakter. İlk banner'da da Jiyan olacak arkadaşlar. Benim wish atmak istediğim karakter bu. Güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Ya çok iyi durmuyor mu ya? Çok iyi ya. Abi. Ay. Bak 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 bak. Vakı vakı. Bu arada arkadaşlar şu bıngıldama önceden yoktu. Sonradan eklediler ultiye bu bıngıldamayı. Çok doğru bir karar değil mi ya? Arkadaşlar bir oyunda verilmiş en doğru karar bu değil midir ya? Bu arada bu videolarla ilgili çok güldüğüm bir şey var arkadaşlar. Biz Genshin Impact'te yüz K iki yüz K vuruyoruz. Buradaki karakterlerle beş vuruyor falan diye yorum yazıyorlar arkadaşlar. Çok geçiriyorum. Ne olur öyle şeyler yazmayın. Bunlar sadece karakterlerin animasyonlarını gösterilmek için yapılmış videolar. Hasar testi <laughs> falan değil. Karakter bir vurabilir yani, onda sıkıntı yok. Ay. Çok iyi. Bu Calcharo standart banner karakteri. Ee, bunu seçmeli olarak alabileceksiniz arkadaşlar. Ben yani büyük ihtimalle oyunun yüzde doksan dokuzu bunu seçecek oyuna başlarken. Calcharo karakterin ismi. Büyük kılıç kullanıcısı. Great Sword. Her ne kadar düz kılıç gibi görünse de bu oyundaki düz kılıçlar ve büyük kılıçlar çok benziyor. Büyük kılıçlar sadece daha büyük katana. Odachi şeklinde, Nodachi şeklinde arkadaşlar. Normal kılıçlar katana şeklinde. Büyük kılıçlarda ay ne kadar hızlı.
Bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu arada bu oyun hakkında bir detayı sizinle gene paylaşayım arkadaşlar. Benim Genshin Impact'te en çok sinir olduğum şeylerden biridir. Hani Dante Wuthering Waves çıkıyor işte Genshin Impact'i gömüyorsun demeyin. Arkadaşlar Genshin Impact'teki üç buçuk sene önceki videoma bakın. Şunu diyorum ya, bu karakterler niye normal atakta fiziksel vuruyor? Normal atakta da element vursun diyorum. Yani Raiden Shogun alıyorsun. Elektrik tanrısı anasını satayım normal, normal hasarında fiziksel vuruyor. Ne alaka? Burada bütün karakterler normal hasarında da, yani sol tıkında da normal saldırısında da hangi elementse onu vuruyor. Karakterlerin sesleri bu videoda yok. Çünkü arkadaşlar bu Closed Beta ikiden alındı. Closed Beta ikide karakterlerin ultilerinin sesleri yoktu. Sonradan olacak. Bu Jiyan arkadaşlar ilk banner karakteri, yerli ve milli Xiao'muz. Bu da büyük kılıç kullanıcısı. Ama dediğim gibi büyük kılıç burada büyük katana gibi bence çok güzel. Abi böyle de belli bir elementi geçirmeyen bosslar olursa çok sıkıntı olmaz mı? E zaten sen Raiden Shogun'da elektrik boss'unu kesebiliyor musun?
Harbi bu arada sanki o Genshin'de yok öyle bir şey. Ha.
Ya şu çok güzel arkadaşlar. Şu ejderhayla yaratıkları böyle etrafında döndürüyor. Mesela küçük yaratıklar, Hilichurl gibi yaratıklar etrafında dönüyor böyle. Hani böyle ejderhayla crowd control yapıyor. Mızrakçı değil miydi? Hayır. Great Sword takıyor ama ulti açtığında mızrak da çıkartıyor. Hem, hem e, büyük kılıç hem şey. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Oyunun grafikleri gördüğünüz gibi şu an çok kötü görünüyor. Neden? Çünkü bunların hepsi Twitch'ten alınma. Twitch'ten görüntü kalitesi çok düşük olduğu için YouTube'a götür geldiğinde piksel piksel oluyor. Ama oyundaki grafikler bu kadar kötü değil. Yani oynadım biliyorum. Zaten diğer videolardan da gördüm. Benim videolarımda çok daha kaliteli grafikler göreceksiniz. Bu Encore.
Twitch'in zaten kalite konusunda kendine hayrı yok zaten. Yani öyle olması normal.
Çok fazla pikselleşme var. Yani mesela şuna bakın. Benim Genshin videolarımla başka bir yayıncının, herhangi başka bir yayıncı, Twitch'te yayın yapan bir yayıncının videolarının kalitesine bakın. Benim, bendeki görüntü kalitesi çok daha yüksek çünkü ben YouTube'da yayın yapıyorum. O yüzden benim YouTube videolarımın görüntü kalitesi daha yüksek oluyor.
Bu benim istediğim karakter.
Encore.
İçinde bir sürü fiyonk var.
Encore. Boynuz çıkıyor. Bu çok güzel ya, baksana.
Oyuncaklarıyla vuruyor. Çok güzel.
Hani ya öyle dokuz vuruyor. Güçsüz bu. on bir vurdu. Güçsüz.
Abi e, T R'deki tüm yayıncılar Twitch'i terk etti. E, Kick'le Twitch'in görüntü kalitesi aynı. Kick'in de görüntü kalitesi çok güzel. Kötü. Kick'in de görüntü kalitesi çok kötü. sekiz bin bitrate. Twitch'le Kick'in görüntü kalitesi aynı. YouTube'unki çok güzel. YouTube'da teknik olarak sonsuz görüntü kalitesi var. Bu karakter çok iyi ya. Crowd control karakteri, böyle toplayabiliyor falan. Ama ben pek sevmedim yani. Yani diğer karakterlerdense hani şey yapmadım. Bu benim en sevmediğim beş yıldız oldu bak. Hepsi güzel ama bunu yani şey yapamadım yani. Bu arada bunun gameplay'i tamamen değişiyormuş. Belki gameplay'i şey çıkışında daha güzel olur. Bunun gameplay'i tamamen değişiyormuş arkadaşlar. Bu karakterin eski tasarımını gördüm. Bu karakter eskiden arkadaşlar böyle aslan suratlı bir şeydi yani, Fury'ydi. İnsan değildi, bayağı böyle Fury'ydi yani. Gaming ama beyaz. İşin komiği bu karakter Gaming'den daha eski. Şimdi sayın e, YouTube'la beraber evet arkadaşlar Diablo videoları çıktı. Bana çıkan videolar arkadaşlar. Mythbusters dünyadan en sevdiğim televizyon programıdır. E, Linus Tech Tips. Ondan sonra Diablo, Diablo ve <laughs> Wuthering Waves. Bana önerilen videolar arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar e, şey karakterlerin bütün karakterlerin ultilerini göstereceğim.
Greetings, Rovers.
Burada normal kullanışları yok.
Without further yapping, let's just get right into it.
Sadece ultiler var. Sadece e, burada e, hani ultileri var. Çoğu karakter ultiden sonra bir moda girdiği için burada e, şeyler yok arkadaşlar. Yani ultiden sonra moda girdikleri demin. Mesela bu ultiye girdikten sonra böyle yumruk falan atıyordu hızlı hızlı. Hatırlıyorsanız. Burada sadece ulti animasyonları var ve sesleri de yok. Normalde işte karakterler ulti attığında bir şey söylüyor ya, o var ama burada yok. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Buradaki ulti animasyonlarının hepsi kısa. Komboyu bölmesinler diye e, ulti animasyonlarının hepsini yarım saniye bir saniye arası tutmuşlar. Yani Genshin'de iki saniye iki buçuk saniyelik ulti animasyonları var. Bazı karakterlerin ulti animasyonları bitmiyor yani. Böyle yarım saat ulti animasyonu oluyor. Burada ulti animasyonları daha kısa komboyu bölmesin diye. Yani iyi bir tercih mi kötü bir tercih mi tartışılır. İyi bir tercih mi kötü bir tercih mi tartışılır. Yani ulti animasyonunun uzun olması tabii ki daha güzel hissettirebilir ama yani sürekli sürekli on dakika hani otuz saniyede bir kırk saniyede bir ulti animasyonu görüyorsun. Yani uzun olsa elbet güzel hissettirir ama bir süre sonra bayar yani. Bayar. Bu Jianxin miydi? Encore.
O yüzden hani böyle bu uzunluk bence iyi. Daha kısa olsa belki sıkardı. Yani da, bu ne lan, ulti atmış gibi hissetmezdin ama bu, bu uzunluk iyi yani. Yinlin canım ya. Yinlin canım ya. Yinlin canım. Yinlin'in ulti animasyonu mükemmel. Bu Yang Yang arkadaşlar dört yıldız. Qixia bu da dört yıldız. Bu deminki Yang Yang ve Qixia oyunun başında beleş verilen karakterler. Bunlar oyunun başında beleş veriliyor. Bu Verina beş yıldız, bu healer. dört yıldızlarda da animasyon var, evet. Erkek erkek ana karakter Rover. Genshin'de Traveler'dı. Ee, burada Rover. Danjin. Benim Yinlin alana kadarki main karakterim bu olacak arkadaşlar. Ee, eğer ki standarttan Calcharo çıkarsa Calcharo oynayacağım. Calcharo çıkmazsa e, Yinlin'e kadar büyük ihtimalle bizim ana karakterimiz bu olacak. Mük. Mük. Danjin.
ちょっとだけだぞ。
Bu da çok güzel. Taoki mi neydi bu? Çok iyi karakter. Bunun çok büyük bıngılları var arkadaşlar. Çok büyük bıngılları var. Ya kız ana, normalde erkek karakter oynuyorum ama kız ana karakter çok iyi duruyor ya. Erkek ana karakter oynamak istemiyorum şu anda. Bu karakter çok çok kombolar, totem falan koyuyor, bu bayağı iyi. Sanhua.
権限せし監獄よ。
Bunun gameplay'i çok güzel. Doğru zamanda sol tık atmam falan filan çok güzel bu. Çoğunuz çok sevdi. Mortefi kızlar sevdi bunu. Kızlar sevdi. Kızlar. Bu arada arkadaşlar bunun eskiden ejderha kuyruğu vardı. Kaldırdılar. Keşke kalsaydı.
Bu niyeyse arkadaşlar bana inanılmaz derecede Tartaglia vibe'ı veriyor bu karakter. Böyle bunun videosu falan var. İzleyin. Tam bir Tartaglia vibe'ı veriyor karakter. Bu arada arkadaşlar ben şunu hep söylüyorum. Ee, şuradan hemen konuşurken o videoyu bulabilecek miyim diye bakıyorum. Yani insanlar Wuthering Waves'in grafiklerini, ya Dante bu Wuthering Waves'in grafikleri çok kötü. Niye bu kadar kötü? Vay efendim şöyle böyle diyorlar. Şimdi arkadaşlar evet, Wuthering Waves'in grafikleri sizin gördükleriniz kötü. Neden biliyor musunuz? Çünkü hepiniz Twitch videoları izlediniz. Yani Twitch'tekilerin YouTube'a atılmasını izlediniz. Arkadaşlar bu mesela YouTube için çekilmiş video. Sizce bu kötü mü? Veya sizce bu soluk mu? Ha, benim Genshin videolarıma bakarsanız benim Genshin videolarım daha renkli. Neden? Ben Genshin özel grafik ayarı yapıyorum arkadaşlar.
Ama Genshin'in kendisi de şey.
Genshin'in kendisi de soluk arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Gri. Gri renk.
Yani farkındaysanız gayet güzel oğlum. on numara oyun yani. Daha ne istiyorsun? on numara oğlum. Daha ne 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 olsun yani daha? on numara oğlum. Baksana çimenler, her şey güzel yani. Ki bu arada hani siz bu videoyu gene YouTube'dan küçültülmüş izliyorsunuz yani.
Wuthering Waves çıktığı anda sabathon yapacağız. Perşembe sabah beşte yayın başlıyor. Donate atarak yayının başlangıç süresini uzatabilirsiniz.
Baksana oğlum on numara. Ha Dante ben oyuna girdim bu kadar güzel değil. Neden bu kadar güzel değil? Bu arkadaşlar dört K yüz yirmi F P S D L S S quality yani. Evet oyunda yüz yirmi F P S var, dört K var, D L S S var, F S R var, F S R üç var, D L S S üç var, D L S S dört var, D L S S üç buçuk var. Baksana abi mükemmel ya. Ya bence on numara. Ha mesela burası bak karanlık. Neden karanlık? Ama bak karakter falan gene renkli.
Teması öyledir, atmosferi.
Ama burada atmosfer şey bak mesela buraya bak bir tanem sen de bak. Bak ne güzel.
Ne güzel ya, daha nasıl olsun?
Ne güzel. Yani şuradaki videoda Dante'cim neden buradaki video aynı değil? Buradakiler kötü. Hani mesela şuraya gidiyorsun üç piksele düşüyor oyun. Bak mesela gördünüz harbiden üç piksel oldu bu arkası. Neden burada böyle de burada böyle değil? Çünkü bu normal çekilmiş bir video. Bu Twitch'ten alınmış bir şey. Twitch'te çok düşük bitrate var. Aynı şekilde Kick'te de bu arada. Kick yayınlarında da çok düşük bitrate var.
E, Twitch ve Kick. YouTube'da çok yüksek bitrate var. O yüzden YouTube'da benim yayınımı YouTube'dan izlerseniz, ki zaten artık sadece YouTube'dan yapıyorum, yüksek kalitesiyle izleyebileceksiniz. iki K yüz yirmi F P S e, D L S S full artı full yayınlarımız olacak arkadaşlar. Ne zaman yayın olacak? Aa Dante'cim gene koru, konuyu oraya mı getirdin? Evet Dante'cim, konuyu oraya getirdim. Ee, Perşembe sabah beşte çıkıyor arkadaşlar oyun. yirmi üç Mayıs Perşembe sabah beşte oyun çıkıyor. Biz de sabah beşte yayınımızı açacağız. Şu anda gördüğünüz gibi donate'lerle beraber saat dokuza kadar yayın uzamış durumda. Bu arada saat beşte diyorum ama büyük ihtimalle beşten önce dört buçukta yayını açacağız. Siz dört buçuk gibi buraya gelin. Gece dört buçukta gelin. Gece yatın. Sabah sekiz gibi yatın gelin. Ee, beraber oyun oynayacağız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi videoları atıyoruz Wuthering Waves ile ilgili. Kendi görsellerim olmadığı için YouTube'dan kullanıyorum. Ama tabii ki oyun çıkınca e, kendimiz daha fazla video atacağız. Ee, eğer ki yayın uzasını istiyorsanız donate de atabilirsiniz. Sayın YouTube, sayın e, Twitch. Niye siz Twitch'tesiniz? Twitch yok artık. Twitch yok. Twitch yok artık. Unut artık onu, o yok. Şey TikTok değil mi var? Unut artık onu. O yok. O yok. <laughs> Şey yengeye Elif dedin usta. Ee, sayın YouTube videosundan izleyenler yorum yapın, abone olun ve saat beşte Perşembe günü sabatonumuza gelin. Ya Dante ben saat beşte gelemem. Öğlen on ikide geleceğim. Öğlen on ikide de yayınımız olacak. Gel. yetmiş iki saat yayın yapacağız. Şuradaki donate barı da olsun. Yeni üç D printer almam lazım benim. Yeni eve taşındım. Para lazım ki. Bak nasıl da, nasıl da doğruları söyleyeyim.
Evet.
Hiç de öyle. Arkadaşlar bu parayla falan. Hayır, kendime harcayacağım. Kiramı ödemem lazım. Hepinizi seviyorum sayın YouTube videosundan izleyenler. Canlı yayınlarımıza da gelin. Biz şimdi canlı yayında devam ediyoruz. Abone olun.